Sen de mi Polat gibi içinden konuşuyorsun evladım?
Benim kafam iyi değil bu ara Ömer Baba. Çok konuşasım yok. Yaşayasım da yok.
Niye evladım?
Öyle işte.
Polat ne diyor bu işe?
Hastasın. Git tedavi ol. Gözüm seni görmesin diyor.
Yarısını o diyor, yarısını sen diyorsun. Ama asıl senin için ne diyor?
Benim gibi bir adama yapılır mıydı bu be baba? Hala morluğu geçmedi Ömer Baba.
Kollarının morluğu geçer. Ama senin gibi bir adama ne olacak Memati, ben onu merak ediyorum.
Daha ne olsun baba? Bittim işte. Niye bittim biliyor musun Ömer Baba?
Niye evladım?
Büyük konuştum. Hayatta bir kızı sevmem dedim. Bizi bozar bu işler dedim. Gittim, bir kıza tutuldum. İlk başta kaçamak dedik, erkeklik dedik ama sonra tutuluyorsun.
Koca güneş tutuluyor, ay tutuluyor. Bir Memati tutulmuş çok mu?
GÜNEŞİN yüreği var mı? Yanıyor mu yüreği Ömer Baba?
Güneşteki ateş sende var mı evladım? Onun kadar yanabilir misin? Yanıp yanıp aydınlatabilir misin?
Yok, yapamam.
Sen diyorsun ki, Ya Rabbim ben Memati'ydim. Benim gibi bir adamın raconu vardı, şerefi vardı, ağırlığı vardı. Kurşunla değil, okla değil, bir şırıngayla mı? Kabadayıyla değil, mafyayla değil, polis jandarmayla değil. Bir kızla mı beni devirecektin, yıkacaktın?
Aynen öyle diyorum baba.
Seni bir şırıngayla bir kız yıkmamış ki evladım.
Kim yıkmış?
Kendin. Memati, senin adın ölüm ya. Şimdi yaşamaya başladın.
Yaşamak istemiyorum.
Ölmek de istemiyorsun.
Utanıyorum böyle olmaya, böyle yaşamaya. Hatta böyle ölmeye baba.
Utanmaktan daha kötüsü yitip gitmektir evladım. Kişinin kendine ettiğini dağ taş edemez. Ne kardeş, ne yoldaş, ne sevgili edemez. Rabbine sığınmadan kimse kendisiyle baş edemez. Ben tesadüfün olmadığına inanıyorum. Ben sizleri bir araya getiren bir gücün olduğuna inanıyorum. Ve yaşadığınız hiçbir şeyin boşu boşuna olmadığına, sizi sevgiyle bir araya getiren gücün muhakkak bir planı olduğuna ve onun gücünün her şeye ama her şeye yeteceğine inanıyorum.
Nerede bu Doktor Neşe?
Akşam gelecek Memati Bey. Ben yardımcı olayım.
Sen bana bir oda ayarla Asu Hanım. Ben biraz burada kalacağım. Neşe de gelince iğnesini yapar, hep beraber neşeleniriz.
Tabii ki.
Aşk olsun Memati. İnsan bir sorar nasılsın diye.
Ne sorayım Tuncay? Halin ortada.
Hastamızı lütfen ürkütmeyelim.
Kurbağa mı bu Hüsnü?
Memati'cim, çok önemli bir şey soracağım.
Hı.
Bu adam kim?
Oho. Ben benim işime zor diyordum Tuncay. Ama senin tezkerenin gelmesi benimkinden zor. Peşini takıp getirdiğin deliği de hatırlamıyorsan.
Teessüf ederim. Çok teessüf ederim. Ben size madde bağımlısı diyor muyum Memati Bey? O kadar operasyon ortaklığımız var. Ben bir Asu Hanım'a bakayım. Size güzel bir oda ayarlasın bari.
Memati'cim, bunlar beni deli etmeye çalışıyorlar. 2008'de olduğumuzu söyleyip duruyorlar.
Sen kaç diyorsun?
Kaçsa onu diyorum. 2004 diyorum, ne diyeceğim?
Ah be Tuncay'ım. Keşke bana da senin gibi kaybolan yıllarımı verseler. Sen kimseye inanma. Hala 2004'teyiz, hala güçlüyüz, hala güzeliz.
Hay Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden, canım benim. Of of.
Hastamızın raporları geldi efendim.
Raporları daha sonra incelerim. Hı? Bu taraftan Memati Bey, buyurun.
Merhaba. Tuncay Bey müsait mi?
Müsait. Ama Kerem Bey, sizden bir ricam var. Verdiğiniz akımları biraz yükseltip en azından Tuncay Bey'i 2006'ya getirebilir miyiz? Buyur.
Dün eve de gelmedi. Telefonlarıma da cevap vermiyor.
Bırak, düşme üstüne. Kendini toparlaması için zamana ihtiyacı var.
Benimle ilgili size bir şey söyledi mi?
Aranızın bozuk olduğunu söyledi.
Hı hı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sen Memati'den ne bekliyorsun?
Ben onu seviyorum.
Sorun bu değil.
Beklediğim bir şey yok. Onun da beni sevmesinden başka.
Umudun varsa bekle. Umudun yoksa hazır bu iş bitmişken git.
Bekleyeceğim.
Sen bilirsin.
Kazım Bey, Memati Bey müsaitse Kerem Bey geçmiş olsun demek istiyor.
Abi istirahat ediyor.
Biraz önemli bir konu var söylemek istediğim.
Bir dakika bekleyin.
Ne var Kazım?
Abi Hüsnü ile Kerem Hoca seni görmek istiyor.
Ne iş?
Bir şey varmış, önemli.
Hüsnü'yü salla, Kerem gelsin.
Buyurun Kerem Bey.
Böyle önemli bir ana ben de şahitlik etmek isterim.
Sadece Kerem Bey dedi Memati abi.
Memati Bey beni hayatta kırmaz Kazım Bey. Araya giriyorsun. Araya girmeye çalışıyorsun. Fark etmiyorum zannetme.
Hayırdır Kerem Hoca?
Memati abi, ne zamandır konuşmak istiyorum. Hem fırsat olmadı, hem de biraz tatsız bir mevzu.
Bugün kabul günüm. Her şeyi dinlerim hoca. Anlat anlat.
Kız arkadaşınız var ya abi, Gamze.
Bitti o iş.
O zaman önemi yok abi.
Yok yok. Anlat.
Çok sevindim abi bittiğine. Size uygun biri değildi.
Niye? Hayırdır?
Abi biz çok önceden kısa bir arkadaşlık yaptık. Gamze'nin en yakın kız arkadaşı Sevgi biraz karışık bir kız.
Hoca, geveleme.
Sevgi Yalçın Bulut'la takılan bir kız abi.
Ne dedin?
Gamze benimle beraberken mesaj geldi telefonuna. Bu yüzden kavga da ettik mesajı okudum diye. Sevgi onu çağırıyordu. Seni Yalçın Bulut biriyle tanıştıracak diye yazıyordu.
Hoca, sen ne diyorsun?
Abi Gamze ile sizin durumu Yalçın Bulut ayarladı.
Hoca, eğer bu anlattığın gerçek değilse seni öldürürüm.
Buldun mu Kazım o sevginin adresini?
Buldum abi.
İyi, ben kullanırım.
Tuncay Bey her gün daha iyiye gidiyor.
Çok teşekkürler Kerem Bey.
Hı hı.
Kerem, seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Lütfen. Benim için önemli. Bak, geçmiş geçmişte kaldı. Belki hatalıyım sana olan tavrımda ama ben şimdiki ilişkimde ciddi bir şeyler yaşıyorum.
Memati abi öyle demiyor ama.
Ne diyor?
Ayrıldığınızı söyledi.
Benimle mi ilgili konuştunuz?
Evet, her şeyi anlattım. Yalçın Bulut'u da anlattım.
Kurtarın bu adamı Asu. Bana lazım.
Gerekli hazırlıkları yaptık ama...
Aması maması yok Asu. Ben bu adamın ağzından lafı almadan Azrail bunun canını almayacak.
Hadi kızım, ara ver şu müjdeli haberi. Yediğimiz balık burnumuzdan geldi.
Kimden telefon bekliyorsun Bulut?
Sana ne gülüm?
Kızım mızım diyorsun, sinir oluyorum. Kim o kadın?
Bir ilişkimiz olsa demem herhalde. Müjdeli haberde bir erkek çocuğum olacakmış. O mu? Kapıya bak. Ah be gülüm. Şimdi anladım boğazımızdan neden balığın geçmediğini.
Bu kız Ali Osman'la takılan kız değil miydi?
Öyle mi kız? Bizim ortağın oğluyla mı takıldın?
Bulut, rutubet yapma. Doğru konuş.
Birader, otur konuşalım. Herkesin mazisinde yanlış işler vardır. Kurcalamamak lazım.
Gamze'yi bana sen mi yolladın?
Ah. Şimdi balığa limonu sıktın işte. Tadı madı kalmadı.
Bana cevap ver.
Diyelim ki ben yolladım.
Her nefes aldığında, her kalbin attığında benim yaşadığım acıyı sen de yaşa. Ortak.
Bulut, bir doktor çağıralım hiç değilse.
Bir şey olmaz. Bu da bana ders olsun. Yavaş!
Dikiş atılması lazım.
Ha, terzi çağıralım o zaman. Kafamı ütüleme. Sar şunu da git başımdan hadi.
Gamze! Gamze! Kazım, nerede lan bu kız? Yürü.